Merhabalar değerli dostlar. Ali Erbaş 8 yıllık görev süresinin akabinde Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan ayrıldı. Yerine Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde görev yapan, hali hazırda da İstanbul Müftülüğü görevinde bulunan Profesör Doktor Safi Arpaguş atandı. Basından, yayından bazı arkadaşlar aradılar. Yeni Diyanet İşleri Başkanı hakkında fikir, görüş belirtmemi istediler. Ben görüş belirtmek istemedim. Konuşmak istemedim. Gerekçem şuydu. Bir insanı kişi olarak tanımak başka, özel sohbetiniz, tanışıklığınız olması başka bir şey. O kişinin önemli bir kurumun başında görev yaptığı sırada ortaya koyacağı performans, karakter, kişilik başka bir şey. Bu ikinci safhayı ben yurt dışı futbolcu transferlerine benzetiyorum. Dolayısıyla kağıt üstünde ya da istatistiksel verilere veya geçmiş kariyerine bakarak çok iyi, çok kötü gibi değerlendirmeler yapmanın doğru olmayacağını düşünüyorum. Örneğin işte bu sene Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne hazırlık babında güçlü bir kadro kurmak için yaptığı Leroy Sané transferi. Oldum olası Almanya milli takımında da oynarken sevmezdim ama basına yayına baktığınızda yere göğe sığdırılamadı. Alman milli takımının şöyle oyuncusu, Bayern Münih'in böyle oyuncusu. Ama gördünüz Galatasaray'da sahaya çıktığı maçların tamamında ortaya çıkan performans hayal kırıklığı tabirinin ete kemiğe bürünmüş şekli oldu. Ama bunun tam tersine geçen sene Göztepe'de Romulo diye biri vardı. Hangi ligden alındı? Kimse bilmiyordu. Kimse tanımıyordu. Ligi sürükledi. Ve şimdi galiba Leipzig'te oynuyor. Bu işler böyle oluyor. Hani derler ya işte içki şişede durduğu gibi durmaz. Futbolcu da öyle kağıt üstünde yazdığı gibi olmaz. Bürokratik atamalar da böyledir.
Akademik kariyeri, insani ilişkileri başka bir şeydir. Diyanet gibi bir kurumun başında göstereceği performans çok başka bir şeydir. O yüzden bir sahaya insin, maça çıksın, izleyelim, görelim, birlikte değerlendirelim babında susmayı tercih ettim. Benim bu videoda asıl konuşmak istediğim mevzu yenisi değil eskisi. Erbaş'ın Diyaneti ya da Erbaş'ın Diyanetinden geriye kalan miras neydi meselesi. Erbaş Diyanet İşleri Başkanlığı'na atandığı zaman kendi kendime sormuştum. Memlekette kahtı rical mi yaşanıyor? Yani adam kıtlığı mı var? Yani ünvanlı ilahiyatçı veya donanımlı ilahiyatçı kalmadı da kala kala Erbaş'a mı bu Diyanet kaldı diye çok düşünmüştüm. Öncelikle bu zihnimdeki bu olumsuz düşünceyi iki şeyle gerekçelendirmiştim. Birisi akademik kifayet veya kifayetsizlik meselesi. İki, yani birikim meselesi. İkincisi de sicil meselesi. Sicil derken işte 15 Temmuz meselesi daha yeni olmuş. Üzerinden 1-2 yıl geçmiş. Devletin bu FETÖ denen yapıyla olan kavgası, mücadelesi ve bu konudaki azami, hani zahire yansıyan hassasiyeti nazarı itibara alındığında sicil bana biraz bulaşık, karmaşık geldi. Neden derseniz Ali Erbaş'ın özellikle 1993 yılında yardım doçent olarak atandığı Sakarya İlahiyat Fakültesi'nde o dönemde bunun FETÖ'nün yücelerinden, ulu kişiliklerinden Suat Yıldırım fakültede, galiba o fakültenin kurucu da dekanıydı. Evet, Ali Erbaş'ı aldı. Ali Erbaş o yıllarda FETÖ'nün bu adeta pilot bölge olarak seçtiği, özel eğitimli kadro yetiştirdiği bu fakültede Davut Aydüzü'yle, yok Muhittin Akgül'üyle, Suat Yıldırım'ıyla ve daha nicesiyle ahbap çavuş ilişkisi içerisinde yıllar geçirdi. Adil Öksüz'ün doktora tezinde jürisinde bulunmaktan, Kültürler Arası Diyalog Platformu'nun efendime söyleyeyim paydaşı ve katkı vereni olmaktan, Abant toplantılarının müdavimleri olmaktan, Kimse Yok Mu Derneği'nin programlarına katılmaktan, Uzat babam uzat yani. Ne ararsan FETÖ'yle iltisak babında hepsi eksiksiz, kusursuz mevcut olan bir profildi. Bu profile rağmen, bu sicile rağmen ve devletin de 15 Temmuz tecrübesini daha yeni yaşamış olmasına rağmen Erbaş Diyanet İşleri Başkanı olarak seçildi. Kifayet meselesine gelince gördünüz, bir Arap gazetecinin kendisine Arapça sorduğu soruya cevap verme konusunda hani Arapça diyalog biraz tutuk olabilir ama bari sorulan sorunun ne dediğini anlama babında o da olmadı. Ya şu arkadaşın söylediğini şettirir misiniz demek zorunda kaldı kameraların önünde. Başka birçok şey de var ama biz donanımının, birikiminin yetersiz olduğunu bizzat daha önceki başkanlardan ve başkan yardımcılarının ya Erbaş bu makama uygun bir profil değil, burayı dolduramaz, bu konuda birikimi yetersiz konusundaki ayak diretmelerinden, direnmelerinden, itirazlarından da biliyoruz. Bunlar basına, yayına düşmüş bilgiler zaten. İslami ilimlerin, yani temel İslami ilimler müktesebatının oldukça zayıf olduğuna vakıfız. Zaten doktorası dinler tarihi alanında, işte melek inancına dair. Bugün ben akademide olsam dinler tarihinde bu arkadaşın tezine danışmanlık yapsam bu tezi ben ancak yüksek lisans seviyesinde bir tez olarak kabul edebileceğimi rahatlıkla söylemek isterim. Ama yapmış, doktor olmuş, yardım doçent, prof olmuş. Çalışmalarına baktım. Yani akademik çalışmalarına, makalelerine, şunlara bunlara çok öyle çaplı bir şey de yok. Onlar da tabir caizse sıradan üstünkörü harca alem bilgilerle dolu. Yani melek işte inancı nedir ne değildir ya da kültürler, dinler arası diyalog meselelerine dair işte yazıp çizmeler çoğu retorik.
Evet, hem ilmi birikim ve kifayet açısından yetersizdi, hem de sicil olarak çok bulaşık ve problemliydi. Ama bu yaşadığımız, içinden geçtiğimiz yıllarda devlet kadrolarına, kritik makamlara atanma konusunda sürekli dert yandığımız bir liyakat, liyakatsizlik problemini dikkate aldığımızda bu Erbaş gibi sicillere sahip nice insanın son derece önemli makamlara getirildiğini görüyoruz. Acaba sicilleri bozuk, dolayısıyla bunun farkında olaraktan bak seni oraya atıyoruz ki her dediğimizi yapasın diye böyle sürekli bir Demokles'in kılıcı olarak mı bu sicille buraya getiriliyorlar? Yoksa o dönemde oraya hizmet etmiş, şimdi de gelsin bize hizmet etsin diye karakter seciye zayıflığından mı getiriyorlar? Yoksa devlet hakikaten FETÖ'yle mücadele konusunu retorik olarak üst perdeden anlatıp aslında çok da ehemmiyet göstermiyor bu konuya. Dolayısıyla geçmişte Gülen'le aynı fotoğraf karesinde sırıtarak yer alan nice siyasetçinin hali hazırda iktidar partisinin orasında burasında, bakanlık koltuğunda, yok mecliste, şurada burada, her yerde hala aktif olarak görev yapması, önemli mevkiler işgal etmesi sorun teşkil etmiyor mu? Galiba hepsi de ihtimal dahilinde bu şeylerin. Ama binlerce, on binlerce insanın yok gazete almaktan, yok bilmem bilmem nereye para transferi yapmaktan KHK ile işten atılıp hayatlarının söndürüldüğü bir dönemde baştan aşağı akademik kariyerinin neredeyse Sakaryalı yıllarının tamamı bu yapıyla iltisaklı, iç içe geçmiş olan bir adamı getirip Türkiye Devlet Protokolü'nün en baş sıralarındaki bir makama yerleştirmek, yani vicdanın, izanın, adalet duygusunun kabul edeceği bir şey değil. Bu benim acımdır. Ve bu acıyı ve burada çok da ah alınmıştır.
Burada böyle bir ödül verilirken öbür tarafta sıradan, yani bakıyor yukarıda ağamız, paşamız, devlet başkanımız, başbakanımız, onumuz, bunumuz, şunumuz hepsi tırnak içinde vakti zamanında hoca efendi denen adamla sürekli yan yana bulunmak için sıraya girmiş dururken canım biz de sıradan vatandaş olarak madem akreditasyon bu yoldan geçiyor, biz de çoluğumuzu, çocuğumuzu, bir şeyimizi bu yapıya bir yerden dokunturalım. Gazetesini alalım, yok dershanesine çocuğumuzu verelim, biz de buradan nasiplenelim diyerekten yukarıya bakarak aşağıdaki vatandaşın attığı bu küçük adımlardan dolayı sonradan hepsinin hayatının söndürülmesi adalet duygusunu çok yaralıyor. Vicdanı çok sızlatıyor. Muhtemelen bu yüzden de çok ahlar alınmıştır diyorum. Erbaş Diyanet'te miras olarak ne bıraktı meselesine geçiyorum. Ne bıraktı? Galiba itibarsızlık bıraktı. Diyanet'in ağırlığını, itibarını Cumhuriyet tarihi boyunca Mehmet Nuri Yılmazlar, o hem CHP'li hem Selamet Partili Lütfi Doğanlar dahil hiçbir Diyanet İşleri Başkanı bu kadar ayaklar altına alıp bu kadar aşındırmadı. Kamuoyu araştırmaları yapılıyor, araştırmalar işte devletin kurumlarına güven endeksi babında hangi kurumuna güveniyorsunuz sorusuna Diyanet İşleri Başkanlığı'na güven konusunda verilen cevabın oranı %2-2,5 seviyelerine kadar geriledi. Bu Erbaş döneminin başarılarının bence ilki, birincisi, yani ilk sıraya yazılması gereken başarı. Diyanet'in güvenini beş paralık etmek, yani 100 vatandaşın, yurttaşın sadece 2 veya 3'ü Diyanet güvenilir bir kurumdur diyecek hale geldi. Diyanet'in temsil ettiği şeyi düşündüğünüzde din, dini tebliğ, dini hizmet, güven bu durumdaysa sempati, sevgi, Diyanete yakınlık, uzaklık mesafesinin de nasıl bir hal aldığını düşünebilirsiniz. Yani dine yakınlaşma, uzaklaşma Problemini de güven problemi üzerinden ölçer tartarsanız bu dönemde Diyanet gençleri, orta yaş insanları, gene ileri yaştakiler artık sabitlenmiştir. Onlar terminal konumdadırlar. Yani onlar artık durak değiştirmezler. Onlar son duraktadır ama orta yaş insanımızın, genç insanımızın dinle ilişkilerinde Diyanet'in gördüğü işlev son 8 senelik performans çerçevesinde kitlelerin dini alandan büyük ölçüde uzaklaşmalarını netice verdi. Bu da Diyanet'in önemli başarıları arasında, yani Ali Erbaş'ın mirası babında zikredilebilir. Öyle kalkıp Diyanet'in sipariş usulü çalıştaylar, hocalar, akademisyenlere deizm şöyle, ateizm böyle diye öyle çakma yazılar, çakma düşünceler, çakma söylemler üretmesini bir tarafa bırakın. Deizm diye adlandırılan, tanımlanan sosyolojik vakanın, sorunun baş aktörlerinden birisinin bizatihi kendisi Diyanet'tir. Ve Diyanet'in ortaya koyduğu temsildir. Dolayısıyla bu yüzden de Erbaş yarın bir gün kitlelerin, gençlerin, orta yaş insanların dinden soğuması ve uzaklaşması konusunda eğer bir vebal bir yere ihale edilecekse bu ihalenin büyük ölçüde Erbaş'ın Diyaneti üzerinde kalacağına inananlardanım. Evet, bunun vebali büyük ölçüde Erbaş'ın mirasına aittir. Erbaş'ın Diyaneti aşındırdığı, itibarını, saygınlığını yıprattığı konuların başında hiç kuşkusuz siyasetle ilişkisi gelmektedir. Diyanet'in siyasetle ilişkisi bir bakıma kaçınılmazdır. Çünkü laik cumhuriyette Diyanet diye bir kurum var. Bu kurumun yöneticisini atayan irade, siyasi irade. Yani bunun Diyanet'in siyasetle ilişkisiz olma ihtimali yok. Ama yani siyasi irade, evet ben atayıcı konumundayım ama Diyaneti kendi iç işlerinde otonomisini kabullenerek ve yetki ve hizmet alanlarının da sınırlarını çizerek kendi haline bırakıyorum deyip görece siyasetten bağımsız olarak o kurumun işlemesine de imkan verebilir. Bu Cumhuriyet tarihi boyunca ne kadar böyle oldu, olmadı, bu tartışmalı bir mesele. Yani Türkiye'nin hem biraz Fransız tipi, yani sert bir laiklikle hikayesinin başlaması hem de içine Diyanet gibi bir kurumun yerleştirilmesi biraz paradoksal bir durum ilk bakışta ama kendi tarihsel şartları, Türk toplumunun yapısı, alışkanlıkları ve toplumu ayakta tutan unsurlar nazarı itibarı alındığında bu bir bakıma kaçınılmazdı. Yani bu devlet Diyanet ilişkisindeki siyaset içeriğinin Bizantinist bir yapı üzerine tesis edilmesi mecburiydi. Ama dolayısıyla siyasetin biraz yönlendirmesinin zaman zaman Diyanet üzerinde daha fazla hissedilir olması da yani yabancısı olmadığımız bir şeydi ama burada Ali Erbaş döneminde vur dediler, arkadaş öldürmeyi tercih etti. Yani evet, siyasetin güdümünde gittiği ve onun belirlediği söylem çerçevesinin dışına çıkmaya cesaret edemediği ve bunun da çok da mümkün görünmeyen bir şey olduğu biliniyordu. Yani Diyanet siyasete kafa tutamazdı. Vakti zamanında Osmanlı'da da çok nadir böyle masalsı birkaç örnek hariç Şeyhülislam'ın sultan iradesine karşı çıkamaması gibi çıkamazdı. Ama Diyanet'in buna karşılık iktidar partisinin merkez teşkilatı ya da Ankara İl Başkanlığı gibi çalışmasına da lüzum yoktu. Ali Erbaş makamını tahkim etmek ve kendini atayan iradeye bir bakıma yaranmak için Diyanet'in itibarını beş paralık etmek uğruna tabir caizse siyasi iktidarın Ankara İl Başkanı gibi çalışmayı tercih etti. Zaman oldu, ülkede ekonomik kriz, pahalılık, emeklilerin sefaleti, şusu busu, bunlar sıkça telaffuz edilmeye, işte bu dolar kurlarında yükselmeler, inmeler, faizlerde inmeler, çıkmalar, yani ekonomik kriz manzaraları yaşanmaya başlar başlamaz Diyelim ki siyasi iktidar sabırdan, kanaattan, şükürden söz eder etmez şükürün hutbesini, kanaatın fetvasını, efendime söyleyeyim az harcamanın, aç gezmenin faziletlerini, tok yatmanın zararlarını anlatan bir diyanet karşımıza çıktı. Yani sahibinin sesi konumunda. Bu bazen o noktaya gitti ki siyasi iktidarın talep ve beklentileri daha henüz oluşmadan o iktidarın ne isteyebileceği, neden memnun olacağını önceden düşünürüp niyetini okuyup o yolda adım atacak kadar da gönüllü, voluntarist bir tavır sergiledi. Ve kendisini siyasete bu kadar angaje ederek, oraya yaslayarak çizdiği profilden ötürü insanlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın itibarını gözünde, kafalarında büyük ölçüde bitirdi. Benim için mesela şu anda Diyanet enkaz halindedir. Bu enkazın tekrar ayağa kaldırılması oldukça zor görünmektedir itibar olarak. Bunu bir makam ikbali ve istikbali uğruna bir dini kurumun mehabetini, saygınlığını, itibarını beş paralık ederek gitti. Zaten buna da demek ki şahsiyet olarak da müsaitti. Ben açık söyleyeyim. Fethullah Gülen hareketinin içerisinde o kadar geçmişim olsa, o kadar bağım bulunsa ve 15 Temmuz hadisesi yaşansa, KHK'dan binlerce, on binlerce kişinin atıldığı durumlar karşımızda dursa, sonra da bana birisi çıksa, gel seni Diyanet İşleri Başkanı yapalım, kendimden hicap duyarım, utanırım ve o görevi kabullenmezdim. Ama şahsiyet böyle olunca orada onların hizmetkarı olarak çalışmış, şimdi de kendini oraya atayan iradenin hizmetkarı olarak çalışmaya alışmış bir tip var karşınızda. Diyecek bir şey yok yani. Sicil olarak da bulaşık, sorunlu, birikim olarak da sorunlu, kişilik olarak da sorunlu birisiydi.
Komik komik işler de yaptı. Öyle kılıçla hutbeye çıkmalar. Neye tekabül ettiği, ne ifade ettiği hala benim kafamda soru olarak bulunan böyle ilginç ilginç işler. İsmi genellikle hep hayırlı, hasenatlı işlerde değil, böyle israflı, lükslü, sefahatlı işlerde dolaştı. Buralarda özensiz davrandı, pervasız davrandığı için de iktidar muhalifi basın yayın çevreleri Ali Erbaş'ı tabiri caizse radara aldılar. Sürekli radarın kadrajında tuttular. Her adımını takip ettiler. Tabiri caizse mal bulmuş mağribi gibi maden buldular. Sürekli üstüne gittiler. Kimi zaman da cıvıttılar. Yani evet abarttılar ama şunu da söyleyelim. Orduya gel israf hutbesi ver. Bilmem nereye git sabır hutbesi ver. Öteye git şükür hutbesi ver. Beriye gel bir Audi'yi çok gördünüz de. Veya çoluk çocuğunun en azından kontrolünü dahi yapamayıp efendim arabasının anahtarını fırt diye bulamayan kızının, çocuğunun veya eşine özel kalem müdürü atamaların, VIP umrelerin, lüks otellerde, 5 yıldızlı otellerdeki toplantıların, yahu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın efendime söyleyeyim Kocatepe'de veya başkanlıktaki salonları yetmedi mi size de? Veya devletin birçok şeyi var Ankara'da, kurumu var. Bunların hiçbirinde mi salon bulamadınız da atıyorum Rixos'ta, şurada, burada toplantılar düzenliyorsunuz. Ama aynı zamanda bilmem ne cumasında efendime söyleyeyim sabır şöyledir, şükür böyledir, kanaat şöyledir, dünya malına tamah etmemek, lüksten, sefaattan, şatafattan kaçınmak gerekir diye millete retorik hutbeleri üretiyorsunuz. Bu ikiyüzlülükleri, bu samimiyetsizlikleri de muhalif basın yayın çevreleri tarafından sürekli ifşa edildi. Bu da onun şahsında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın itibarını aşağı çekti.
Yani başkanımız genellikle ağırlığıyla, vakarıyla, sözüyle, özünün tutarlılığıyla değil, söylediğini yapmamasıyla, yaptığının, söylediğinin aksine ne davranmasıyla, sabırdan, şükürden, kanaattan dem vurup bir Audi'yi bana çok gördünüz diye çıkışmasıyla hafızalara kazındı. Ortada bir görgüsüzlük, bir köylülük de vardı. Çapsızlığın yanı sıra. Onlar da yaşandı. Yani kısacası o makamı da, o koltuğu da hem sicil olarak, hem ilmi birikim olarak, hem de kişilik ve karakter olarak taşıyamadı. Geriye itibarı, saygınlığı, mehabeti perişan olmuş bir Diyanet enkazı, mirası bıraktı. Şimdi yeni başkan bu enkazı toparlayacak. Diyanet'in yerle bir olan, beş paralık olan itibarını kısmen ortaya kaldıracak umudu besleniyor. Dileriz öyle olur ama eminim bu dönem Erbaşlı dönemden kesinlikle çok daha iyi olacaktır. Hiçbir şey yapılmasa dahi daha iyi olacaktır ümidi taşıyorum. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.